Hepinize merhaba arkadaşlar, ben E S O R. Bugün sizlerle üç versus bir Deagle versus A W P yapıyoruz. Ben tekim. Oha, direkt H S at. Evet arkadaşlar, yanımda ZQIZ, Hakan ve Mustafa var. Onların kanalları açıklamada var. Arkadaşlar biz bu videoyu sesli çektik normalde de öyle olmadı maalesef. Ee, yani ayarlayamadım, bir saat uğraştım. Beni maruz görün arkadaşlar o yüzden. Bugün üç versus bir Deagle yapıyoruz. Biraz noob oynayabilirim şu an. Kusura bakmayın o yüzden. İlk videoda daha iyi oynuyordum. Şu an hiç vuramıyorum. Oğlum bana bir şey oldu. Hiç vuramıyorum. Dur dur. Şu bir. Şu iki. Hadi be. Abi bir vurmayın ya. Dur. Arkadaşlar şu an onlar beni duymuyor. Abi şu ZQIZ beni çok vuruyor bak. Hepsinin kanalları açıklamada var arkadaşlar. Evet. Onlara da abone olabilirsiniz. Evet, tamam. Arkadaşlar böyle daha çok üç versus bir gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya yeterli like gelirse ikincisini çekeriz. Hop yeter. Yeter artık. Bir de maçı kazanıyormuşum. İhtimal düşük çünkü hani iyi vuruyorlar. En azından ZQIZ çok fazla vuruyor. Oh, kaçamıyorum. Bıçak yok size, bıçak yok. Of, çıldıracağım. Dur abi bir pikleyeyim şunlara. Bir aim kitleyeyim. Aim lock atayım. Tamam. Şu bir. Kaç. Hop bir tane vurdu. Sana da vururum böyle. Sana da vururum. Şöyle ya. Biraz taktiksel oynayalım. Bam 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 oynuyoruz. Hop sen de öl. Yenerim lan belki. Hop hayır ya hayır. Bak. Abi arkaladılar. Sıkıntı yok. Arkadaşlar oyun sesi sizi rahatsız etmemesi için oyun sesini kısıyorum. O yüzden ses falan da kasamıyorum yani. Hop sen de öl.
Bu arada arkadaşlar karambit nasıl? Onu da yazarsınız. Daha çok hoşuma gittiği için aldım. Kelebekten daha çok hoşuma gidiyor. Bu çok güzel ya. Ah öldüm. Aa yeter. Ah nasıl? seksen altı vurmuşum abi, anladım. Abi bir, bir vuruşluk canım var. Arada şu an beş fark var. Öldüm. Evet. Arkadaşlar onların da konuşmasını isterdim ama maalesef onu ayarlayamadım çok kişi olduğumuz için. Onun için tekrardan söylüyorum, beni maruz görün. Videoya like atmayı unutmayın. Açıklamada da oynadığım arkadaşların kanalı var. Onlara da abone olabilirsiniz. Ve benimle sesli videolara katılmak istiyorsanız bana özelden bir yerden ulaşın. Zaten açıklamada sosyal medya platformlarım var. Oradan bana ulaşırsanız sesli veya sessiz videoma katılabilirsiniz. Tabii isterseniz. Yakında Discord açmayı düşünüyorum sunucu. Ama açsam mı bilmiyorum. Abi onların base'ine geliyoruz, rahat yok. Kendi base'imize gidiyoruz, rahat yok ya. Pink, pink de yok. Hop şu bir. Hadi bakayım. Ya üç v birde de bir zahmet yenileyim yani. Onda da yenersem. Al salın ya.
Abi üç kişi bir anda bana pushlayınca vuruyorlar. O yüzden bir, biraz azaltmamız lazım sayılarını. Hadi iki kişiyken hemen. Neredesin? Tamam. Bir kaldı, bir kaldı. Hop hop, mermisi bitti. Abi bak o bana çok bıçak geliyor. Yazıyorum da anlamıyor bıçak gelme diye. Tekrar çoğaldılar. Aa, sen bıçak yemeyi hak ettin. Of. Biraz da bıçak oynayacağım, yeter. Ya seksen altı zarar. Rastgele. Rastgele. Hadi alırım lan. Helal. Aslında aradaki fark kapanır gibi ya. Yok. Yani kapanır da tam kapanmaz. Yani az bir fark kalır. <laughs> Uçuyor çocuk ya. Saklan saklan. O iyi noskop attım da. Biraz ben fazla bıçak kullanıyorum. Hadi artık başlayacağım. Ama büyük ihtimal beni önden... Ya ne diyorum? Büyük ihtimal beni önden alacak. Oğlum alırım lan belki. Buranın hepsini alırsam alıyorum. Ya abi. Ah, fark bire inmişti. Abi hadi ya, alırım.
Vurdum vurdum ya, vurdum saysana ya. Ya. Yok ya, kapanmaz artık. Ha bir de kaçıyorlar ya. Evet arkadaşlar, sonuç bu. Arada dört fark var. Ee, yenmek için çabaladım da olmadı. Neyse, kendinize iyi bakın. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Теряю сон, теряю сон, как ты, я не весом, я не весом, я не весом. Я влип в открытый космос, как ты, я без тебя мерзну, дай мне.